Merhaba arkadaşlar, üslü sayılardan hazırladığımız tekrar testlerinden ikincisinin çözümlerine başlıyoruz. Birinci soruda üslü ifadelerden oluşan bir denklem verilmiş ve x kaçtır diye soruyor. Paya baktığımızda 2 tane 6 üzeri x var. 2 çarpı 6 üzeri x dedik bölü. Payda da 3 tane 2 üzeri x var. 3 çarpı 2 üzeri x eşittir 162 dedik. 2 bölü 3'ü eşitliğin sağ tarafına ters çevirip çarpı olarak atıyoruz. 6 üzeri x bölü 2 üzeri x eşittir 162 çarpı 3 bölü 2 dedik. Bölme işleminde üstler eşitse tabanları bölüyorduk. 6'yı 2'ye böldük 3. Kuvveti aynen yazıyoruz. Eşittir. Eşitliğin sağ tarafında sadeleştirme yapalım. 162'yi 2'ye böldük 81. 2'yi 2'ye böldük 1. 81 3 üzeri 4'e eşit. 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 dedik. 3 üzeri x eşittir. Çarpma işleminde tabanlar eşit olduğunda üstler toplanıyordu. Dolayısıyla 3 üzeri 4 artı 1 5 oldu. 3 üzeri x eşittir 3 üzeri 5 ise tabanlar eşit, üstler de eşit olacak. X eşittir 5 diyoruz. Geçiyoruz ikinci soruya. Çevresi 16 üzeri a artı 1 birim olan kare yüzey eşit alanlı kare fayanslardan oluşmaktadır. Yüzeyi oluşturan 16 kare fayansın çevreleri toplamı 64 üzeri a eksi 2 birim olduğuna göre a kaçtır? Kare fayansların bir kenarına x birim diyelim. Bu durumda yüzeyin çevresi 16x olur. 16x eşittir 16 üzeri a artı 1. 16 üzeri a artı 1 de 16 üzeri a çarpı 16 şeklinde yazılabilir. Eşitliğin her iki tarafını 16'ya bölersek x eşittir 16 üzeri a oldu. Bir kare fayansın çevresi 4x birimdir. Dolayısıyla 16 tane kare fayansın çevreleri toplamı da 16 çarpı 4x olur. Eşittir diyoruz. 64 üzeri a eksi 2. Bunları 4 tabanına göre düzenlersek 4'ün karesi çarpı 4 çarpı x 16 üzeri a'ya eşitti. 4'ün karesinin a'nıncı kuvveti yazarsak 4 üzeri 2a olur. Eşittir. 64 yerine 4'ün küpünü yazıyoruz. Bunun a eksi 2. kuvveti. Çarpma işleminde tabanlar eşit olduğunda üstler toplanıyordu. Dolayısıyla 4 üzeri 2a artı 1 artı 2 eşittir 2a artı 3 dedik. Eşittir. 3 ile a eksi 2'yi çarparsak 4 üzeri 3a, 3 ile eksi 2'yi çarptık eksi 6. Tabanlar eşit, üstlerin de eşit olması gerekir.
3a eksi 6 eşittir 2a artı 3 dedik. 2a'yı sol tarafa, eksi 6'yı sağ tarafa alıyoruz. 3a eksi 2a eşittir 6 artı 3. Yani a eşittir 9. Geçiyoruz 3. soruya. Üslü ifadelerden oluşan bir denklem verilmiş ve bize a kaçtır diye soruyor. 0 tam 10'da 2 yani 2 bölü 10. Sadeleştirirsek 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 5, 1 bölü 5 oldu. 1 bölü 5'in 5 eksi a'nın kuvveti eşittir diyoruz. 0 tam %4 yani 4 bölü 100. Sadeleştirdim, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 25. 25 yerine 5'in karesini yazarsak 1 bölü 5'in karesi oldu. Üzeri eksi a artı 7 dedik. 1 bölü 5, 5 üzeri eksi 1'e eşit. 5 üzeri eksi 1'in 5 eksi a'nın kuvveti eşittir diyoruz. 1 bölü 5'in karesi 5 üzeri eksi 2'ye eşit. Bunun eksi a artı 7. kuvveti. 5 üzeri eksi 1 ile 5 eksi a'yı çarparsak eksi 1 ile 5'i çarptık. Eksi 5. Eksi 1 ile eksi a'yı çarptık. Artı a eşittir diyoruz. 5 üzeri eksi 2 ile eksi a'yı çarptık. 2a. Eksi 2 ile 7'yi çarptık. Eksi 14. Tabanlar eşit. Üstlerin de eşit olması gerekir. 2a eksi 14 eşittir. Eksi 5 artı a dedik. Eksi 14'ü sağ tarafa, a'yı sol tarafa aldık. 2a eksi a eşittir 14 eksi 5. Yani a eşittir 9 diyoruz. Geçiyoruz dördüncü soruya. Y sıfırdan farklı bir tam sayıdır demiş ve altında verilen denklem için x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. 2x eksi 3'ün 2y'nin kuvveti eşittir diyoruz. 81 yerine 9'un karesini yazarsak 9'un karesinin y'nin kuvveti bu da eşittir. 2 ile y'yi çarptık. 9 üzeri 2y oldu. Üsler eşit ve çift. Bu durumda tabanların mutlak değerce birbirine eşit olması gerekir. Mutlak değer 2x eksi 3 eşittir mutlak değer 9 diyoruz. Mutlak değer 9 da 9'a eşit. Bu durumda 2x eksi 3 eşittir 9, 2x eksi 3 eşittir eksi 9 yazabiliriz. 2x eşittir eksi 3'ü sağ tarafa attık artı 3, 9 artı 3 12 yaptı. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 6. İkincisine geldiğimizde 2x eşittir eksi 9 artı 3 dedik. Eksi 3'ü sağ tarafa aldık. 2x eşittir eksi 6. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir eksi 3 yapar. X'in alabileceği değerler toplamı 6 artı eksi 3 eşittir 3 diyoruz.
Geçiyoruz 5. soruya. 5. soruda iki tane üslü denklem verilmiş. Altında verilen ifadenin eşitliğini soruyor bize. 18 üzeri 2y ile 1'i çarptım. 2y oldu. Eksi x ile 2y'yi çarptık. Eksi x çarpı 2y dedik. Bu ifadeyi şu şekilde düzenleyebiliriz. 18 üzeri 2y bölü 18 üzeri x çarpı 2y diye yazabiliriz. Eşittir dedik. 18 üzeri 2y bölü 18 üzeri x çarpı 2y'yi 18 üzeri x'in 2y'nin kuvveti diye yazabiliriz. 18 üzeri 2y bölü 18 üzeri x yerine 3 yazıyoruz. 3 üzeri 2y oldu. Üstler eşit. Tabanları bölersek 18 3'e böldük. 6 üzeri 2y oldu. Bu da 6 üzeri y'nin karesidir. Dolayısıyla 6 üzeri y de 2 olduğuna göre 2'nin karesi ne yapar? 4. İşaretledik. Geçiyoruz 6. soruya. A ve B birer tam sayıdır demiş, altında bir denklem vermiş ve bize A kare artı B kare kaçtır diye soruyor. 5 üzeri 3A artı B eksi 7 eşittir diyoruz. Altta verilen ifadeyi 1 ile çarpı 5 diyoruz arkadaşlar. 2 üzeri 2A eksi B eksi 8 oldu. Tabanlar birbirinden farklı ve bu sayılar birbirinin kuvveti değil. Bu durumda A ve B de birer tam sayı olduğuna göre bu eşitliğin sağlanabilmesi için kuvvetlerin kesinlikle 0 eşit olması gerekir. 3A artı B eksi 7 eşittir 0 diyorum. 2A eksi B eksi 8 eşittir 0 dedim. Bunları alt alta toplarsak B'leri yok etmiş oluruz. 5A eksi 15 eşittir 0 dersek 5A eşittir 15. Her iki tarafı 5'e bölersek A eşittir 3 oldu. Birinci veya ikinci denklemde A yerine 3 yazarak B'yi bulabiliriz. Birinci denklemde A gördüğümüz yere 3 yazarsak 3 kere 3 9, 9 eksi 7 2, 2 artı B eşittir 0 dersek buradan B eşittir eksi 2. A kare artı B kare eşittir. 3'ün karesi 9, eksi 2'nin karesi 4, İkisini topladığımızda 13 yaptı. Geçiyoruz 7. soruya. Ahmet, Semih, Ayşe ve Elif 2 üzeri 11 tane yumurtayı eşit olarak paylaşıyorlar. Ayşe payına düşen yumurtaların yarısını düşürüp kırıyor. Ayşe'nin kalan yumurtaların sayısı 2 üzeri A ise A kaçtır? 2 üzeri 11 tane yumurtayı eşit olarak paylaştıklarına göre Ayşe'ye düşen yumurta sayısı 2 üzeri 11 bölü 4 olur. Eşittir diyoruz. 2 üzeri 11 bölü 2'nin karesi. Tabanlar eşit, üstlerin farkını alıyoruz. 2 üzeri 11 eksi 2 eşittir 2 üzeri 9 oldu.
Ayşe'ye düşen yumurtaların sayısı bu. Ayşe yumurtaların yarısını kırdığına göre geriye yarısı kalacak. Kalan yumurta sayısı bu durumda 2 üzeri 9 bölü 2 üzeri 1 olur. Bu da 2 üzeri 9 eksi 1'den 2 üzeri 8 yaptı. 2 üzeri 8 de 2 üzeri a'ya eşitse a eşittir 8 olur. Geçiyoruz 8. soruya. 8. soruda bir üslü denklem verilmiş ve a'nın kaç olduğunu soruyor. 3 üzeri a eksi 2 ortak parantezini alabiliriz. Buradaki en küçük ifade, en küçük terim 3 üzeri a eksi 2. Dolayısıyla 3 üzeri a eksi 2 parantezini alacağız. Şöyle yapalım önce. 3 üzeri a eksi 2 artı 3 üzeri a'yı 3 üzeri a eksi 2 çarpı 3'ün karesi de yazabiliriz. Kuvvetlerini topladığımızda 3 üzeri a yapıyor. 3 üzeri a artı 1'i de 3 üzeri a eksi 2 çarpı 3 üzeri 3 diye yazabiliriz. Eşittir 999. 3 üzeri a eksi 2'ler ortak. 3 üzeri a eksi 2 parantezini alırsak 1 artı 3'ün karesi artı 3'ün küpü eşittir 999. 9 çarpı 111 diye bunu yazabilirim. 1 artı 3'ün karesi artı 3'ün küpü yani 27 artı 9 36, bir daha ne yaptı? 37. Bu durumda 3 üzeri a eksi 2 çarpı 37 eşittir. 9 çarpı 111 de 3 çarpı 37 eşit. 3 çarpı 37 dedik. Eşitliğin her iki tarafını 37'ye bölersek sadeleştirdik. 3 üzeri a eksi 2 eşittir. 9 kere 3 27. 27 de 3'ün küpüne eşit. Dolayısıyla a eksi 2 eşittir 3 diyeceğiz. Tabanlar eşit, üstler eşit diyoruz. A eşittir 5 dedik. Geçiyoruz 9. soruya. 9. soruda da bir üslü denklem var ve x'in kaç olduğunu soruyor bize. Önce işlemleri yapacağız. Ardından da x değerini bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Eksi 1 bölü 8 yerine eksi 2'nin eksi 3. kuvvetini yazıyoruz. Üzeri eksi 4 bölü 3 artı eksi 1 bölü 27 yerine de eksi 3'ün eksi 3. kuvvetini yazıyoruz. Üzeri eksi 2 bölü 3. Eşittir dedik. Eksi 3 ile eksi 4 bölü 3'ü çarparsak 3'ler sadeleşir. Artı 4 oldu. Yani eksi 2'nin 4. kuvveti artı. İkincisine geldik. Eksi 3 ile eksi 2 bölü 3'ü çarparsak 3'ler sadeleşir. Eksi ile eksiyi çarptık artı eksi 3'ün karesi oldu.
Eksi 2 üzeri 4 16'ya eşit. Eksi 3'ün karesi 9'a eşit. 16 artı 9 25. 25 de 5'in karesine eşit. Eşittir dedik. 5 üzeri x eksi 5. Tabanlar eşit. Üstleri de eşitliyoruz. X eksi 5 eşittir 2 dersek x eşittir 7 yaptı. Geçiyoruz 10. soruya. 3 üzeri x eşittir 30, 5 üzeri y eşittir 120 ve 2 üzeri z eşittir 24 olmak üzere x, y ve z'nin küçükten büyüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? 3 üzeri x eşittir 30 demiş. 3 üzeri 3 27 eşit. 3 üzeri 4 de 81 eşit. 30 bu ikisinin arasında olduğuna göre şöyle yazabilirim. 3 üzeri 3 küçüktür 3 üzeri x'ten, o da küçüktür 3 üzeri 4'ten. Dolayısıyla 3 küçük, x küçük 4 oldu. İkincisine geldik. 5 üzeri y eşittir 120 demiş. 5'in karesi 25'e, küpü de 125'e eşit. Dolayısıyla 120 bu ikisinin arasında olduğuna göre 5'in karesi küçüktür 5 üzeri y'den, o da küçüktür 5'in küpünden dersek buradan 2 küçük y küçük 3 oldu. 2 üzeri z eşittir 24 ise 2'nin 4. kuvveti 16 eşit, 2'nin 5. kuvveti 32 eşit. 24 bu ikisinin arasında olduğuna göre 2 üzeri 4 küçüktür 2 üzeri z, o da küçüktür 2 üzeri 5 yazdık. Bu durumda 4 küçük z küçük 5 oldu. Yani en küçük y küçüktür x'ten, o da küçüktür z'den diyoruz. Geçiyoruz 11. soruya. 2 üzeri a eşittir x, 3 üzeri a eşittir y ve 5 üzeri a eşittir z olmak üzere 10,8 üzeri a'nın x, y ve z cinsinden eşiti nedir? 10,8 108 bölü 10'a eşit. Dolayısıyla 108 bölü 10'un a'nıncı kuvvet dedik. Sadeleştirirsek 108'i 2'ye böldük 54, 10'u 2'ye böldük 5. 54'ü çarpanlarına ayırırsak 2'ye böldüm 27, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani eşittir diyoruz. 2 çarpı 3'ün küpü bölü 5 üzeri a dedik. Eşittir. 2 üzeri a diyoruz. Çarpı 3 üzeri 3a dedik. Bölü 5 üzeri a diyoruz. Eşittir. 2 üzeri a x'e eşit çarpı 3 üzeri a y'ye eşit. 3 üzeri 3a da 3 üzeri a'nın küpü olduğuna göre y küp diye yazabilirim. 5 üzeri a da z'ye eşit. X çarpı y küp bölü z oldu. İşaretledik. Geçiyoruz 12. soruya. 3 üzeri 1 bölü x eksi 1 eşittir 5 olduğuna göre 25 üzeri x kaçtır? Eşitliğin her iki tarafının x eksi 1. kuvvetini alırsak 3 üzeri 1 bölü x eksi 1 çarpı x eksi 1 eşittir 5 üzeri x eksi 1 dedik. Sadeleştirdik şöyle. 3 eşittir 5 üzeri x eksi 1. Bunu da 5 üzeri x bölü 5 diye yazabiliriz. Buradan 5 üzeri x eşittir 5 kere 3 15. 25 5'in karesine eşit. 5'in karesinin x'inci kuvveti eşittir. Şu x'ini yer değiştirebiliriz. 5 üzeri x'in karesi diye yazabiliriz. Dolayısıyla 15'in karesi eşittir 225. İşaretledik. Geçiyoruz 13. soruya. Soruda bir eşitsizlik verilmiş ve bize n'in alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. 27 bölü 125. 27 3'ün küpü, 125 de 5'in küpü. Dolayısıyla bu 3 bölü 5'in küpüdür. Yazıyoruz. 3 bölü 5'in küpünün n artı 3. kuvveti. Büyüktür dedik. 9 bölü 25. Bu da 3 bölü 5'in karesi. 3 bölü 5'in karesinin 2n eksi 1. kuvveti. Eşitliğin sol tarafında 3 bölü 5 üzeri 3 ile n'i çarptık. 3n. 3 ile 3 çarptık 9. 3n artı 9 büyüktür diyoruz. Sağ tarafa geldiğimizde 3 bölü 5'in 2 ile 2n'i çarptık 4n. 2 ile eksi 1'i çarptık eksi 2. 0 ile 1 arasındaki sayıların kuvvetleri büyüdüğünde sayı küçülür. Yani şunu söyleyebiliriz. 0 küçük, R küçük 1 ise R üzeri n büyüktür R üzeri m ise arkadaşlar n küçüktür m'dir. Dolayısıyla 3n artı 9 küçüktür 4n eksi 2 diyoruz. 3n'i sağ tarafa, eksi 2'yi sol tarafa alırsak 9 artı 2 küçüktür 4n eksi 3n oldu. Yani n büyüktür 11'den. 11'den büyük en küçük tam sayı değeri 12'dir. Geçiyoruz 14. soruya. 16 üzeri x eşittir 9, 3 üzeri y eşittir 64 olduğuna göre x çarpı y üzeri x çarpı y kaçtır? 16 2 üzeri 4'e eşit. Dolayısıyla 2 üzeri 4x eşittir 3'ün karesi dedik. 64 2 üzeri 6'ya eşit. Hemen 2'nin altına yazıyoruz. 2 üzeri 6 eşittir dedik. 3 üzeri y. Tabanları aynı olacak şekilde alt alta yazdık. Bu durumda bunların kuvvetlerinin oranının birbirine eşit olması gerekir. 4x bölü 6 eşittir 2 bölü y dedik. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4xy eşittir 12 oldu.
X çarpı y eşittir 12'yi 4'e böldük 3. X çarpı y'nin x çarpı y'nin kuvvetini istemiş. 3 üzeri 3 eşittir 27 diyoruz. Geçiyoruz 15. soruya. X ve y'ye bağlı iki tane denklem verilmiş ve bize x'in kaç olduğunu soruyor. Birinci denklem aynen yazıyorum. X üzeri y bölü y artı 3 eşittir 5. Üslü denklemlere baktığımızda her ikisinin kuvvetinin de paydasının y artı 3 olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz çarpma işlemi yaptığımızda tabanlar eşitse üstleri topluyorduk. Üstleri topladığımızda y artı 3 bölü y artı 3 elde edersek y'lerden kurtulmuş oluruz. Bunun için de ikinci denklemde her iki tarafın küpünü alıyoruz. Bu durumda x üzeri 3 bölü y artı 3 eşittir 2'nin küpü 8 oldu. Bunları çarparsak tabanlar eşit olduğunda üstler toplanıyordu. X üzeri y artı 3 bölü y artı 3 eşittir 5 kere 8 40. Sadeleştirirsek x eşittir 40 oldu. Geldik bu bölümdeki son soruya. Üslü bir denklem verilmiş ve bize a'nın kaç olduğunu soruyor. 81 üzeri a yerine 9 üzeri 2a yazıyoruz. 9 üzeri 2a eksi 9 üzeri eksi 2a bölü 3 üzeri eksi 2a 9 üzeri eksi a'ya eşit artı 9 üzeri a artı 9 üzeri eksi a dedik. 9 üzeri 2a 9 üzeri a'nın karesidir. 9 üzeri eksi 2a da 9 üzeri eksi a'nın karesidir. İki kare farkı uygularsak 9 üzeri a eksi 9 üzeri eksi a çarpı 9 üzeri a artı 9 üzeri eksi a bölü alttakini aynen yazalım. 9 üzeri eksi a artı 9 üzeri a. Sadeleştirdik. Artı 9 üzeri eksi a dedik. 9 üzeri a eksi 9 üzeri eksi a artı 9 üzeri eksi a. Şunları attık arkadaşlar. Eşittir 27 dedik. 9 üzeri a yani 3 üzeri 2a'ya eşit bu. Eşittir 27'de 3'ün küpüne eşit. Bu durumda 2a eşittir 3 oldu. Yani a eşittir 3 bölü 2. Böylece bu bölümdeki son sorunun çözümünü de yapmış olduk. Umarım soruların çözümleri anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.